Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyorlar. Ey insanlar, dikkat edin. Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza takva dışında hiçbir üstünlüğü yoktur buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, biz Müslümanlar İslam medeniyetinin temsilcileriyiz. İnsanların onur ve haysiyetini ayaklar altında alacak tutum ve davranışlar bize asla yakışmaz. Ayrıştırmak, ötekileştirmek, dışlamak, hor görüp ayıplamak hayatımızın hiçbir alanda yer alamaz. Rabbimizin nazargahı olan bir kalbi kırmak, bir gönlü incitmek, Müslüman kimliğimizle asla bağdaşmaz. O halde birbirimizin hak ve hukukuna saygı gösterelim. Farklılıklarımızı en güzel, en büyük zenginliğimiz bilelim. Ülfet ve muhabbet bağıyla birbirimize bağlanalım. Ayrıştırıcı değil, birleştirici olalım. Sakın incitme bir canı, yakarsın arş-ı Rahman'ı haysiyetiyle her insana, canlı cansız bütün mahlukata sevgi ve şefkatle muamele edelim. Birlik ve beraberliğimizi, toplumsal huzur ve huzurumuzu ve barışımızı zedeleyecek her türlü söz, tutum ve davranışlarla topyekün mücadele edelim kardeşlerim. Unutmayalım ki birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi koruduğumuz müddetçe aşamayacağımız hiçbir engel, üstünden gelemeyeceğimiz hiçbir sıkıntı yoktur kardeşlerimiz. Onun için birbirimizi sevelim. Sırf Allah yarattı diye bütün mahlukatı yarat, e, yaratılanları sevelim kardeşlerim. Çünkü hepimizin sonu topraktır, ölümdür. Bunu unutmayalım efendim. Allah'a emanet olun.